Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni serimizin yeni videosuyla karşınızdayım. Fransızca, Türkçe, İngilizce, karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. Serimizin 36. videosuna geldik. Bu seri 100 videodan oluşuyor. Her videoda 3 farklı cümleyi inceliyoruz. Türkçeden Fransızcaya, Türkçeden İngilizceye çevirisine bakıyoruz. Fransızcası ve İngilizcesi arasında nasıl benzerlikler var, nasıl farklar var ona bakıyoruz. Toplamda 300 cümle çalışıyoruz. Yani bu seriyi birinci videodan itibaren düzenli bir şekilde yazarak çalışan herkes toplamda 300 cümle çalışıyor. Peki neler kazanabiliriz? Öncelikle çeviri yapıyoruz. Çeviri mantığına bakıyoruz. Farklı konularda kelimeler, terimler, deyimler, atasözleri öğreniyoruz. Bu serinin her videosunda farklı zorluk seviyelerinde farklı konularda cümleler yazdım. Dolayısıyla farklı konularda kelimeler, terimler, deyimler, hatta atasözleri geçiyor ve dilbilgisi çalışıyoruz. Farklı dilbilgisi konularına göndermeler yapıyoruz. Farklı dilbilgisi konularını kısaca tekrar ediyoruz. Ayrıca daha önce çalıştığımız videoların kartlarını ekliyorum ki isteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabilsin. Hepsinin toplamında faydalı ve güzel bir seri. Zaten sizlerden gelen konu isteklerinden biriydi bu. Hocam Fransızca videolarımız var, İngilizce videolarımız var. Peki karşılıklı çalışmalar yapamaz mıyız diye. O bağlamda hazırladığım bir seri. Siz de çalışmak istediğiniz, tam olarak anlamadığınız konular varsa yorumlara yazarak bana iletebilirsiniz. Videomuza başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olabilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yazabilirsiniz. Çan zil işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir ve daha sonra gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi. Önce Türkçesine bakalım. Alice asla sigara içmez. Şimdi Türkçesi üzerinden gidersek bakın burada bir asla var. Asla İngilizce'de de Fransızca'da bir sıklık zarfı. Ama Fransızca'da durum birazcık değişiyor. Fransızcası ve İngilizcesi arasında farklar var. Sigara içmek fiili var. Fransızcasına bakalım. Alice ne fume jamais. Alice özel isim, pek tabii aynı kalıyor. İngilizcesi şöyle. Alice never smokes. Şimdi önce hemen Alice'i bir alalım. Özel isim.
Türkçesinde, Fransızcasında ve İngilizcesinde eşleştirmemiz çok kolay. Fransızca'da bakın şurada ne jamais negasyonu var. Türkçe'ye asla, hiç karşılıklarını veriyor. Asla, hiç. Hatta daha önce çalıştığımız bir konu ve bu konunun kartını ekleyebiliriz. Ne jamais diye yazalım. İsteyenler buradan videoya ulaşıp çalışabilirler. Şimdi asla karşılığını verdik. Şöyle eşleştirelim. İngilizcesine bakalım. İngilizce'de never var. Never bir sıklık zarfı. Dikkat, never'ın geçtiği cümle yapı olarak olumlu, anlam olarak olumsuzdur. Şöyle yapalım. Yapı olarak olumlu, anlam olarak olumsuz. Hemen yanında çok kolay şurada fumer fiili var. Fumer, sigara içmek, bir tütün mamülünü içmek olur. Bir şeyin tütmesi anlamında da kullanırız. Tütmek. İngilizcesi smoke, smoking öyle düşünebiliriz. Sigara içmek diye alırsak şöyle birleştirebiliriz. Şuraya da birkaç tane ekleme yapalım. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Şimdi to smoke desek, fiilin mastar halini yazsak, tütün içmek, sigara içmek gibi bir anlam veriyor. Hadi sigara içmek, tütün mamülü içmek diye düşünelim ve şu şekilde yazalım. Şöyle yazsak smoke diye, bu sefer duman karşılığını verir, isim hali diye düşünelim. Duman tabakası gibi anlam verir. Tabakası. Yine fiil gibi düşünsek, hatta şuraya ekleyelim. Tütmek anlamını da verir. Bakın Fransızcası ve İngilizcesi birbirine ne kadar benziyor. Şurada bir şey var hocam, ne olacak? Sigara içmek de içmez dedik. Cümlenin olumsuzluğunu verdik. Cümle hem geniş zamanda hem olumsuz bir cümle. Bu şekilde düşünebiliriz. Kolay oldu. Hadi bir okuyalım. Alice asla sigara içmez. Alice ne fume jamais. Alice never smokes. Bakın he, she şahıs zamirine denk geldi. Fiili geniş zaman olduğu için sonuna s getirerek çektik. Videomuzun ikinci cümlesi. Bu teklifi dikkatle değerlendirmeliyiz. Kim? Biz. Bakın şurada bir gizli özne var değil mi? Biz. Bir teklif var. Burada bu işaret sıfatı var. Teklif ismine bağlı. Dikkatle dediğimiz dikkatli bir şekilde, bu bir zarf. Burada değerlendirmek fiili var. Cümlenin zamanında Fransızca mantığına göre şimdiki zaman değil mi? Hemen Fransızcasını okuyalım. Nous devons considérer cette offre prudemment. Bakın şurada bir de meli malı var değil mi? İngilizcesi we must consider this offer carefully.
Hemen eşleştirelim. Nous şahıs zamiri. We şahıs zamiri. Biz demek. Biz. Hemen yanında şurada devoir var. Devoir zorunda olmak demek. Hemen şuraya da bir yıldız atalım şöyle. Daha önce Fransızca'da en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesi diye bir seri yaptık. Fiilleri tek tek ele aldık. Fiillerin çalışma mantığına baktık. Fiillerle oluşturulan terimleri, deyimleri, ifadeleri, atasözlerini öğrendik ve farklı örnek cümlelerle toparladık, birleştirdik. Serinin kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Devoir 100 fiil listesinde var. Mastar halini şuraya yazayım ben. Devoir. Şimdi İngilizce'deki must'la eşleştirebiliriz. Meli malı karşılığıyla da birbirine bağlayabiliriz. Peki İngilizcesinde neden must kullandık? Mesela have to zorunluluğunu neden kullanmadık? Have to dışarıdan gelen bir zorunluluk gibi düşünelim. Have to'yu burada kullansak çok daha tam olarak oturmazdı. Ya hocam should var. Should. Bunu da daha çok tavsiye gibi durumlarda kullanıyoruz diye düşünelim. Tam olarak olmazdı. Bu bizim bir kararımız. Biz böyle bir zorunluluk hissediyoruz gibi düşünelim. Şurada considérer var. Mastar halinde. Zaten cümlede şahıs zamirine, özneye bağlı çekilmiş fiil var. Sonrasında gelen bütün fiiller mastar olarak kalır, çekilmez. Türkçesi değerlendirmek. Şuraya bağlayalım. İngilizcesi ve Fransızcası bakın birbirine nasıl benziyor. Consider, considérer birbirine benziyor. Hemen şurada işaret sıfatı var. İşaret sıfatlarını da daha önce çalışmıştık. Cette. Fransızca'da isimler eril, dişil, tekil, çoğul diye ayrılıyor. İşaret sıfatını bu şekilde tuttuğumuza göre offre ismi, sözcüğü dişil bir sözcük. Bakın buradan anlıyoruz. Türkçesi bu olur işaret sıfatının. İngilizce'de this. İngilizce'de isimlerin eril, dişil diye ayrılması gibi bir durum söz konusu değil. İsme bağlı olması lazım. Buradaki isme bağlı. İşaret sıfatları isimleri nitelendiriyor gibi düşünelim. Türkçesi teklif, teklif. Offer, bakın offre, offer. Fransızcası ve İngilizcesi birbirine çok benziyor. Bir tane zarf kaldı şimdi. Prudemment, Dikkatle, dikkatli bir şekilde diye düşünelim. Bakın carefully İngilizcesi. Şuraya bir yıldız atalım. Aklınızda şöyle tutun. Sıfatlar isimleri nitelendirir. Zarflar eylemleri nitelendirir. Buradaki eylem nedir? Değerlendirmek eylemidir, fiilidir. Böyle aklımızda tutalım ve bir okuyalım. Bu teklifi dikkatle değerlendirmeliyiz. Dikkatli bir şekilde değerlendirmeliyiz. Kim? Biz. Nous devons considérer cette offre prudemment. We must consider this offer carefully. Fransızca bir seri çalıştık diye kartını eklemiştik. Aynı serinin İngilizcesi de var. İngilizce'de en çok kullanılan, şöyle yazalım, 100 fiilin detaylı incelemesi diye, 100 fiil incelemesi. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil listesini ben çıkarttım. Farklı kaynaklarda farklı fiiller görürseniz şaşırmayın. Mantıken çoğunun aynı olması gerekiyor. Aynısı serinin Fransızcası için de geçerli. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiile, fiillerin çalışma mantığına, fiillerin aldıkları edatlara baktık. Fiillerle oluşturulan terimleri, deyimleri, ifadeleri, atasözlerini öğrendik ve yine örnek cümlelerle birleştirdik. İsteyenler seriye buradan ulaşıp çalışabilirler. Bakalım videomuzun 3. cümlesi nasıl? Bunu sadece seni mutlu etmek için yaptım. Kim? Ben. Şurada ben var. Hemen onu anlıyoruz. Fransızcasına bakalım. Je fais ça seulement pour te rendre heureux. İngilizcesi I did this only to make you happy. Şimdi yine cümlenin Türkçesi üzerinden gitsek. Cümlenin zamanı ne? Yaptım dediğimize göre dili geçmiş zaman. Dili geçmiş. Olumlu bir cümle. Öznesi ben, ben şahıs zamiri. Şimdi hemen şuradaki je'yi alalım. Ben demek İngilizcesi I. Eşleştirmemiz çok kolay. J'ai fait, ben yaptım. Le passé composé dili geçmiş zaman. Le passé composé. Daha önce çalıştığımız bir konu. Kanalımızın da en çok seyredilen videolarından bir tanesi dili geçmiş zaman konusu. Şöyle birleştirebiliriz birbiriyle. Şurada da did ile birleştirelim. Past simple dili geçmiş zaman. Simple past tense. İkisi de aynı. Farklı kaynaklarda past simple tense, farklı kaynaklarda simple past tense diye karşınıza çıkabilir. Dikkat, şurada başka bir şey var. Şurada bir tane fiil var. Faire fiili var. Faire. O da şurada saklı. Yapmak.
İngilizcesi de burada to do, yapmak. To do ve to make öğrencilerin kullanımını karıştırdığı iki fiil. İkisi de Türkçe'ye, hatta şuraya yazalım. To do, to make, yapmak karşılığını veriyor. Nasıl ayırt edeceğiz? Make fiiliyle ortaya somut bir şey çıkıyor gibi düşünebilirsiniz. Mesela I made a cake. Ben bir pasta yaptım. Ortada somut bir ürün var gibi düşünebilirsiniz. İleride de çalışırız zaten. Şurada ça var. Bakın bu nötr. Nötr. Bunu bu karşılığıyla düşünebiliriz. Şuradaki this ile eşleştirelim. Şurada seulement var. Seulement sadece karşılığını veriyor. Only ile birleştirmemiz kolay. Fransızcasından gitsek şurada pour edatı var. Fransızca'da en çok kullanılan edatlardan bir tanesi bu. İçin karşılığını Türkçe'ye veriyor. Bakın şurada için. Make you, only to make you happy. For karşılığını arıyoruz ama şuradaki to ile birleştirmemiz gerekiyor. Burada bir tane te var. Seni karşılığını verdi. Şuradaki you ile birleştirelim. Bu bir şahıs zamiri mi? Pek tabii değil. Şahıs zamiri olsaydı cümlenin başında olması gerekirdi. Bu bir tamamlama zamiri. Yani pronom complément. Burada rendre fiili var. Sözlüğe baktığınızda birinin bir şeyini götürüp geri vermek karşılığını görürsünüz. Geri vermek. Ancak bu cümlede olduğu gibi etmek, kılmak anlamını da veriyor. Etmek, kılmak. Mutlaka bu şekilde öğrenin. Şuradaki etmekle birleştirelim. Make'le birleştirebiliriz burada. To do you happy gibi kullanamayız. O yüzden make ile gittik, ilerledik İngilizcesinde. Birinin mutlu hali de somut bir şeydir gibi düşünebilirsiniz. Heureux bir sıfat, mutlu bir sıfat. İngilizcesi happy. Şöyle birleştirebiliriz. Farklı renklerle zaten eşleştiriyorum. Anlatarak gidiyorum. Dikkatli takip ederseniz karıştırmazsınız. Hadi bir okuyalım. Ben bunu sadece seni mutlu etmek için yaptım. Je fais ça, ben bunu yaptım. Seulement, sadece, pour te rendre heureux, seni mutlu etmek için. I did, ben yaptım, this, bunu. Only, sadece, to make you happy, seni mutlu etmek için diye düşünebiliriz.
Geldik videomuzun sonuna. The end of the video. La fin de la vidéo. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serimizin 36. videosunun sonuna geldik. Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri kanalımızın ismi. Kanala abone olarak destek vermeyi unutmayın. Videoyu beğenip yorum yazmayı, fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Fransızca, İngilizce öğrenen yakınlarınız, arkadaşlarınız varsa videoyu onlarla paylaşıp onların da çalışıp faydalanmasını sağlamayı unutmayın. Son olarak zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız bu serinin devamında ya da farklı konularda gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.